Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira'nın göreve geldiği gibi yaptığı ilk iş, altyapıyı yöneten Tahir Karapınar ve Serhat Pekmezci ile toplantı yapmak olmuştu. Yöneticilerden altyapıdaki tüm oyuncular hakkında bilgi alırken bazı genç oyuncuları A takıma dahil etti. Sezon başı çeşitli takımlardan teklif alan Muhammed Gümüşkaya, Arda Güler ve Fatih Yiğit Şanlıtürk'ü hiçbir kulübe kiralamayan ve rotasyonda önemli dakikalar vermeye başlayan Vitor Pereira, önümüzdeki günlerde başka gençlere de şans verme niyetinde. Karapınar ile Pekmezci ikilisinden sürekli bilgi alan Pereira'nın yakın takibindeki isimler şu şekilde: Arda, Okan Kurtulan. 18 yaşındaki Makedonya Türk'ü Arda Okan, 2019'da Erokspor'dan transfer edildi. U16'da 18 maçta 7 gol, U17'de 11 maçta 6 gol, U17'de 10 maçta 4 gol, U19'da ise 30 maçta 5 gol atan Arda, vatandaşı olduğu Kuzey Makedonya U19'da da 7 maça çıktı. Fenerbahçe'nin kiralık gönderme planına karşı Vitor Pereira, Arda Okan'ı bırakmadı ve A takım içerisinde tuttu. Berkecan Evli 1308 Osmaneli Belediyespor 11-12 futbol takımı Kocaeli ve Sakarya'da yapılan turnuvalarda başarılı sonuçlar ve şampiyonluk elde eden 11-12 futbol takımı kalecisi Berkecan Evli, Fenerbahçe altyapı hocaları ve izleme ekibince beğenilerek transfer edildi. 4-5 yıl sonra Berkecan'ın Fenerbahçe'de kendisine yer bulabileceğine inanılıyor. Emir Ortakaya. Önceki sezona takım kadrosuna dahil edilen 17 yaşındaki Emir Ortakaya, futbola Gençler Birliği altyapısında başlamıştı. Gençler Birliği ile Tuzla Spor arasında oynanan Ziraat Türkiye Kupası 5. Maçta 16 dakika süre alan Emir Ortakaya, U19 Süper Ligi'nde ise 14 maçta oynayıp bir gol kaydetmişti. Hem sağ hem sol stoper olarak oynayabilen Ortakaya'nın Fenerbahçe'ye gelmesi için Barış Alıcı Gençler Birliği'ne yollanmıştı. Genç stoperin Fenerbahçe ile 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Mikael Askarov. Kazakistan Futbol Federasyonu tarafından sosyal medyada keşfedilen Askarov, Antalya'da düzenlenen turnuvada Kazakistan U21 milli takımı ile Kuzey Makedonya, Bulgaristan ve Özbekistan U21 milli takımlarına karşı 3 maçta da forma giydi. Kazakistan U21 milli takımının turnuvadaki en öne çıkan oyuncularından olan Askarov, mücadelesi... Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test,.